Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'teyiz. Size bir tane villa sunumu yapacağız. Fiyatı bir milyon altı yüz bin T L. Aydın Didim Akbük'te site içi full eşyalı on yaşında bir villa sunumu yapacağım. Fiyatı bir milyon altı yüz bin Türk lirası. Full eşyalıdır, on yaşındadır. Denize yürüyerek gidersiniz. Denize gerçekten yürüyerek çantanızı alıp gidebileceğiniz bir lokasyonda. İşte gördüğünüz gibi şu şezlonglar kurmuşlar, şemsiyeler vesaire vesaire. Havuz başındayız. Şansa şu anda kimse de havuz başında yok. Biz rahat böyle cirit atıyoruz. Yoksa insanlar burada olunca bizde her, her insanda iffet var, utanma diye bir şey var. Biz de böyle burada olmazdık. Havuz başı böyle. Bu şemsiyeler de böyle görürsünüz genelde böyle beachlerde falan çok güzel özel yerler. Evet, bunları da yapmışlar. Havuzumuz oldukça büyük. Aidatları iki yüz T L sevgili arkadaşlar. Aidat iki yüz T L. Neden iki yüz T L? Çünkü buranın görevlisi var. O eli öpülecek bekçiler var ya, o her şeyi yapan insanlar. Ondan sonra ışıklar, bahçe aydınlatmaları var, peyzaj var, havuz var. O yüzden öyle. Bir de araçlar bahçenin içine kadar, evin önüne kadar gelirsiniz. Biz de aracımızı buraya koyduk. Değerli arkadaşlar, ev hangisi? Ev bu. Ev bu. Böyle laf kalabalığı yapmadan evi de göstereyim size. Evin kendine ait güzel büyük bir bahçesi var. Etrafta görünen o. Ama işte kaç metre böyle santim santim hiçbir bilgim yok. Görselde her şey anlaşılıyor. Biz şu anda her şeyi yarsak size bütün e, röntgenlerini de yapsak görmeden almayan insanlar var. Yok değil. Ama onlar farklı insanlar. Böyle biliyorlar. Özgüvenleri yüksek. Ama bazısı da ne kadar yaparsan yine görmeden almaz. Ya ben de görmeden alıyorum. Benim Oğlak burcudur benim burcum. Bilmiyorum. <laughs> Ben görmeden alıyorum ama insanlar da haklıdır. Görmeden almayı önermiyorum. Ben görmeden alın demiyorum. Evimiz bu değil arkadaşlar. Altta salon, ayrı mutfak var. Bir de önünde balkon var, barbekü var. İşte bahçeyi görüyorsunuz. Bu bahçe nedir? Bu bahçe şöyle, ben paralel gidelim. Bu evde var neticede. Bu bahçe herhalde biraz onun, biraz da bizim. Ara tel mel çekme durumu yok. Tel mel kimse çekemez. Ama bu böyle yani hani Avrupa'da gidiyorsunuz ya, bazen trafik ışıkları olmayan ülkeler var. Herkes hakkını biliyor. Ama bu bahçe, bu bahçe şuralara kadar. Evet, bu bahçenin birçoğu bizimdir. Yani evi gösteriyoruz ama bahçe soracaklar ya insanlar. O yüzden bildiğimi paylaşmak istiyorum. Ev bu arkadaşlar. Havuza nazır. Havuzun başında e, güzel bir ev. Gel babacığım, şimdi eve doğru gidelim. Değil mi? Eve doğru gidelim.
Evet, doğru gidelim. Bahçede e, bahçe girişi, yani siteye giriş bir plaka okuma sistemi gibi bir şey var. Geliyorsun, kapı açılıyor. Gidiyorsun, kapanıyor. Efendim? Heh, bu mıcırlar da var, bir şeyler de var. İşte burayı da böyle yapmışlar. Ve geldik. Eve girmeden önce burada güzel bir koridor oluşmuş. Yani girmeden önce bir yirmi bir otuz bir cep var. Sonra burada da bir korkuluk var. Sinekliği bile var. Sonra çelik kapı var. Sonra merhaba ev. Merhaba ev. Değerli arkadaşlar, bu da koridorumuz. Koridor, koridor bir. Burada da koridor iki. Sonra koridor üç. Böyle labirentli. Geldik buraya kadar. Burada da bir şey var. Burada merdiven altı bir depo var. Evet. Buraya gel. Burada bir lavabo var. Parça parça gideceğiz. Bu da lavabomuz. Ayak yolu. Ayak yolu düz gider. Açma yaram kan gider derken geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bu da koridor üç. Böyle T harfi gibi olmuş ya böyle. Burada da bir vestiyer mestiyer var. Evet, burada öteberi ceketini as, kravatını tak. Evet, burası da koridor. Bu ne? Evet, burada da mutfak var. Ayrı mutfak. Ayrı mutfakta nedir? Bu birileri yapıyor Türkiye Manisa'da bu beyaz eşya. Çok iyi mi bilmiyorum. Bu çamaşır mı, bulaşık mı? Bu çamaşır. Yok, bu bulaşık, bu çamaşır. İşte tost makinesi, fırını, davlumbazı, e, su sebili falan var. Affedersiniz Ejder, ben bu kapıyı açayım. Böyle. Heh. Mutfağımız bu sevgili arkadaşlar. Ben çıkayım. Heh. Daha iyi anlaşılsın. Mutfak bu. Mutfağın önünde bir balkon var. Gel babam, tekrar buraya gel. Tekrar buraya gel. Mutfak iyice anlaşılsın. Çünkü biz öyle ifade etmemiz lazım ki bizim insanlarımız her şeyi anlasın. Mutfak bu. Mutfak çok çok büyük bir mutfak değil ama ayrı mutfaktır. Mutfak buradan balkona çıkıyor. Balkon oldukça geniş. Bu kapı bir de o kapı. Bu salon ya, bu da mutfak. İkisi ortak. Bu balkona, ikisi bu balkona ortaktır. Balkonla havuza bakıyor. Önünde de barbekü var. Önünde de barbekü var. Derken evet, havuzu da gösterdi Ejdercik. Ejder, dilersen o merdivende bir in, bu balkonda bir göster. Balkonun genişliğini öyle yansıtabiliriz. Yavaş, dikkat et. Tam in, basamakları göstere göstere gel. Şimdi ondan sonra salonumuzu göstereceğiz. Barbekü de göster. Barbekü, barbekü. Evet. Barbekü de balkonun hemen burada. Bence daha iyi olmuş. Onun dumanı mumanı gider. Burası da işte balkon, salon, mutfak. Koridorda gösterdik. Bu da böyle dönüyor, herhalde serinletiyor. Bu da böyle kamera, radar gibi bakıyor. Ve geldik salona. Gel salon. Ayağın buna takılmasın. Orada adam bir acayip güvenlikler yapmış. Bu da salonumuz.
Evet, salonda gösteriyoruz. Dilersen geç buradan, daha iyi anlaşılır. Ben de yavaş yavaş kapıyı, bacayı kapatayım. Sen onu tesvirle. Perdeler var, T V var, her şey var. Evet, burada da bir şeyler var. Ramazan. Ya o çocuklar da sinekli taksalar. Adamın sinekliği düşmüş. Neyse. Ee, gel babacığım. Bir de buradan şey yap. Heh. Ramazan, o sineklik düşmüş oraya, onu takalım. O ön tarafta, sana zahmet. Rüzgar rüzgar uçurur. Ben pencere açınca, yok dıştadır. Dışarıda. Heh, tam buraya gelirsin. Burası da salon. Burada anlaşıldı mı? Oturma grubu böyle U harfi gibi olmuş. Bu da böyle herhalde tarihi eser bir şeydir. Bu da güzel bir görsellik. Bizim de kırmızı olsun, beş parası fazla olsun dediğimiz renk. Geç babam. Heh, başka bir şey göstereceğim. Değerli arkadaşlar, bu bir de ne yapmış? Bu böyle hani nasıl yapmışlar böyle? Bu nasıl oluyor? Böyle de güvenlik için. Bunlar da güvenlik için böyle yapmışlar. İşte bilenler bilir. Bu salonda gösterdik. Televizyonda burada. Televizyonda burada ne kitap okuyor? Great bilmem ne. Evet. Alt katta mutfak, ayrı mutfak, salon, bir ayak yolu, vestiyerler, binanın dışını, havuzu, aidatı, denize yakın ama bir, bir kilometrenin üstündedir. Bir buçuk mu ne öyle bir şey. Çıktık, burada ne var? Burada koridor. Böyle bu avizeler mavizeler de zengin. Üstü ahşap, değişik bir şey yapmışlar. Tablo da güzel. Bir milyoncu da alınmış bir tablo değil gibi bu. Evet. Ve koridoru göster babacığım. Bu da koridorumuz arkadaşlar. Koridor. Yerler mermer. Bu arkadaş kendine özel yapmış. bir milyon altı yüz bin T L'lik ev. Şimdi geldik en büyük odası. Bu ebeveyn banyolu oda. Odaya girince hemen sol tarafta böyle geç oraya. Böyle bir giyinme odası ya da bölmesi yapmışlar. Giyinme odası ya da bölmesi. İşte bu neyse, bir sürü dolap var, içini açmayayım. Ne olur ne olmaz. Böyle sandalyeler mandalyeler de var. Bu makyaj makyaj. İnsanlar oku, okumayı severler, kitaplar her yerde. Burası da giyinme odası ve döndük yüzümüzü yatak odasına. Yatak odada böyle değerli arkadaşlar çift kişili yatak, bir tane bir şey var orada. Onun adı nedir unuttum. Evet. Bu da yatak odamız. İçinde bir de banyosu var. Yabancı menşeli bir Orange Orange, bu İngiltere Orange onların firması. Bir tane şey var, klima var. Ve geldik Burada jacuzzi, jacuzzi değil bir küvet var. Burada da bir duş yeri var. Jacuzziye benziyor küvet ama jacuzzi değil. Sevgili arkadaşlar, bu da ebeveyn odalı evimizin banyosu. Evet, bu odadan çıkalım o zaman. Çıkalım. Bu oda bir de yandaki oda, ikisi denize manzaralı, denize nazır. Geldik bu odamıza bakıyoruz. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu da ikinci odamız. Bak bu ne kadar güzel. Bunu saatlerce film izlesen yorulmaz. Biz arıyoruz hemen kırılıyor. Evet. Değerli arkadaşlar, bu da ikinci oda. Bu da anlaşıldı değil mi? Ve geldik. Bu da bu içinde çıktığımız oda ve az önce gösterdiğimiz ebeveyn banyolu odanın ortak olduğu balkon. Denize nazır, havuza nazır, denize yakın, ferah, havadar, güzel bir ev. Öneririm ben bunu. Takdir sizin, hesap kitap sizin. Gelir bakar edersiniz. Balkonu da gösterdik değil mi? He, şimdi üçüncü oda ve son banyoya bakacağız. Üçüncü oda. Üçüncü oda. Vay lori lori, delalım lori. Ya arkadaş, ben lori lori demeden duramıyorum. Öyle güzel bir lehçe, öyle güzel türkü, kelam. O yüzden arada mırıldanıyorum. Neşenin, evet. Her zaman işte neşenin sebebi sorulmaz. Neşeli adam neşelidir. Evet, bu da üçüncü oda. Burada da böyle yine çift kişilik bir yatak odası. İşte orada dolap molabı var. Şimdi diğer banyoyu gösterelim. Klimalar çok iyi. Yerli klimalar yabancı klimalar gibi iyi değil. Kimse gözünü kör istemiyor. Biz de istiyoruz. Ama yabancı menşeli klimalar daha verimli, daha sağlam oluyor. Ve burası da evin ikinci banyosu. Banyonun biri odanın içindeydi. Bu da ortada bir banyo. Duşakabinimiz burada. Evet. Bunu da arz ettik değerli arkadaşlar. Şimdi buradan da bu avizeyi göster, sonra elveda diyelim. Arkadaşlar size sunduk bu ev Aydın Didim Akbük'te özellikleri söylemeye çalıştık. Telefonumuz yazılı. Dilerseniz ararsınız. Size daha detaylı bilgi veririz. Yani burada detay da kalmadı ama hoşça kalın, iyi günler.